Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayşenur. Bilgisayarda resim çizeceğim. Resim çizmeden önce size çizdiğim resimleri göstereceğim. Şu şekilde böyle bir deniz. Burada ağaç sevgisi değil. Burada teknolojik ürünler. Burada loller çizimi, boyamaları bunlar. Bunlar da unicorn falan arkadaşlar. Evet. Başka ne var bakıyorum. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Böyle mutfakla yatak odası var. Sonra böyle bir sürü ev çizmiştik biz arkadaşlar. Pek bu güzel olmadı. Şimdi bugün sizlerle birlikte resim çizeceğiz. Yepyeni yirmi dörtlü boya kalemlerimle beraber. Çok güzeller gerçekten. yirmi dört tane rengi var. Her renk var. Çünkü boyam çok küçülmüşlerdi arkadaşlar. Her renk var. Beyaz da beyaz bile var. Şöyle bir çıkartayım. Aa! Evet arkadaşlar, bir dakika alta geçmişim diye bakıyorum. Gerçekten renkler çok güzeller. Renklere bayılıyorum. Şu şekilde çizip göstereceğim arkadaşlar size. Bir dakika. Şöyle iki dakika altlarından da destekleyeyim. Belli bellilerini şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle renkleri var. Öteninki kutunun içinde. Mesela bir de konumuzu söyleyeceğim arkadaşlar. Aras'ın çok izlediği ve çok sevdiği İbi ile Tosi'yi çizeceğim arkadaşlar. İlk güneş yapmakla başlıyorum ve güneş olarak güneş renklerimiz fazla var. Hangi sarıyı seçsem diye düşünürsem kesinlikle bu sarıyı arkadaşlar. Daha güzel görünüyor. O yüzden buraya bir tanecik güneş çiziyorum. Size de göstereceğim. Hemen hemen elimde kamera tutarak da boyayabilirim. Şu şekilde bakın. Siz şu an çok koyu görüyorsunuz ama. Aslında açık bu. Siz şu an çok koyu görüyorsunuz. Evet. Şu şekilde bir tane. Şöyle. Şimdi bulut çizeceğim. Bulut için onlarca, yüzlerce mavi var arkadaşlar. Bakın. Şimdi hangi mavi diye soracağım. Ben kesinlikle bu hava mavisi daha çok hoşuma gitti sanki. Şu şekilde. Ama bakın karışık bir şey yapacağım. İlk şöyle bir boyayacağım. Arkadaşlar biz aslında galiba bulutları mavi yapıyoruz ama aslında onlar galiba şeymiş, bembeyazmış. Denizi de mavi görüyoruz ama deniz de aslında galiba beyazmış. Öyle biz sanki derste görmüştük öyle bir şey. Evet, bulutlarımız da güzel oldu. Şu şekilde. Şimdi ise arkadaşlar kamerayı mecbur koysam mı diye düşünüyorum. Için kalem almaya gitmemiz lazım. Gelin bakalım, gidelim arkadaşlar. Hemen.
Açayım. Bir dakika. Bir dakika <laughs> arkadaşlar, size şuraya iki dakika koyacağım. Evet, İbi ile Tosi bugün. Şimdi ise arkadaşlar uçlu kalem falan kullanmayacağım. Elime ilk gelen şu kalemimi kullanacağım. Kurşun kalemi kullanmayacağım. Kurşun kalemim yani. Şimdi yere çimen yapalım ilk bir. Yine bir sürü yeşillerimiz var. Şu şekilde. Hangisi? Bu. Bence bu daha güzel olacak. Şimdi çimenimi de hemen yapacağım. Göstereceğim arkadaşlar. Bu sefer çimeni karışık yapmayacağım. Şöyle. Evet, evet, evet. Evet. Çimenleri şöyle yan tutayım. Bu şekilde çizdim. Şimdi ise ipi, ipi çizeceğim ilk. Boyayacaklar oluyor. İpi, ipi, ipi çizmek için ipi diyecektim ya. Arkadaşlar. <laughs> İpinin saçlarını yapmak için İpinin saçı galiba şeydi, kısaydı. Aras da şu an ipi izliyor arkadaşlar. Ondan dedim bir video çekeceğim. Ne videosu çekebilirim? İbi. Bu hem yeni boyalarım da var dedim ve bu video aklıma geldi. Dedim çekeyim. Evet. İbinin saçı hiç güzel olmadı. İbinin saçı hiç güzel olmadı. O nasıl bir konuştu ya? Arkadaşlar ben hiç beğenmedim. Arkadaşlar bu ne ya? Neyse bir kol falan çizeyim de bari. Bir, bir şeye benzer belki. Göstermekte şu an çok utanıyorum. Üf ya. Arkadaşlar. Neyse boyayınca ortaya çıkacak. Şimdi boyayalım istiyoruz. İbinin saçı hatırladığım kadarıyla pembeydi. O yüzden pembeye boyuyorum ve galiba sarı tokası mı vardı? Evet, o yüzden ilk bir sarı tokasını yapalım ki. Şöyle kurdeleli bir tokası vardı. Koyu koyuya aldım çünkü pembeye basmaz inşallah. Artık pembelerin etrafından boyayacağım. Bu arada arkadaşlar ben yarın yine okula gidiyorum. Yarın öğleden yani arkadaşlar sabah gittiğim için sekizde kalkıyorum arkadaşlar. Aslında sekiz buçukta sekiz buçukta okulda okulda arkadaşlar. Bu arada Aras da geldi. Evet. Ay evet arkadaşlar. Aslında benim sekizde okula sekizde kalkıyorum. Aslında sekiz buçukta okulda olmam lazım ama ben bile bile sekizde kalkıyorum ki e, giyiniyorum, saçımı yapıyorum, krem sürüyorum, küpemi takıyorum. Sonra da heyecanımı üstünden atmam gerekiyor arkadaşlar. Ben özellikle ilk günde arkadaşlar yani çok heyecanlanmıştım. O yüzden ilk heyecanımı üstünden atmam gerekiyor benim. Şimdi elbisesini boyuyorum.
Ben bir de arkadaşlar okula girdiğimde sıralar olmuyor. Sıralar olmuyor maalesef koronavirüs olduğu için. O yüzden tek sınıfımıza gidiyoruz. Sınıfa girdiğimizde arkadaşlar ben tek başıma sınıfa girmekten utanıyorum. Diyeceksiniz ki ne alaka? Yani nedense utanıyorum arkadaşlar. Bir de benim çok değişik bir fobim var. O kadar değişik ki. Şimdi siz de duyunca ne? Çok saçma falan diyeceğinize hepiniz eminim. Ben arkadaşlar asansörden korkuyorum. Sadece ben de korkmuyorum arkadaşlar. Sare de korkuyor. Dün videolarımda vardı. Aras da bizi odaya kilitlemişti. Ve anahtarı satrancın içinde bulmuştuk. İnanmıyorum gerçekten. Evet arkadaşlar. Evet. Fobimi hemen söyleyeyim. Ben asansörlerden çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum. Aşırı derecede. Evet arkadaşlar. Neden nasıl neden asansörden korkuyorsun gibi diyorsunuz gibi. Gibi bir şey duydum sanki. Söylüyorum. Biz arkadaşlar bir ara teyzemlerle beraber L S ikiye falan gitmiştik. Gittiğimizde asansörde üst kata çıkacaktık arkadaşlar. Çıktığımızda Sare ile biz asansöre bindik. Bindik, annemler, annemler daha adımını atmadan biz erken bindik, kapı kapandı. Arkadaşlar sonra hangi tuşa baksak, hangi tuşa bassak Sare ile bizim bağırmamızdan zaten biliyorsunuz ki biz çok güleriz. Yani kikirdeyiz, annemlere böyle diyorlar. Evet arkadaşlar sonra bağırmamızdan asansör inledi neredeyse. Sare anne, anne buradayız, anne buradayız diye birinci kata baktık, karanlık bir yer. İçeri baktık, bir sürü kıyafetler var, diğer diğerini bulduk. En alt kata bastık. Bir yerde de kasalar vardı. Kasaya gittik. İşte annemizin isimlerini falan söyledik. Nerede kamera kayıtlarına baktılar. Sonra baktık anne, annemiz geldi. Ay arkadaşlar ben o günden beri asansörden korkuyorum. Hatta bir gün daha asansöre binecektik arkadaşlar. Asansöre bindiğimde neredeyse ben bayılacaktım. Yani o kadar çok, o kadar çok asansörden çok korkarım arkadaşlar yani. Bir de şeyden de korkarım arkadaşlar. Yani bir de asansör çöker diye. Yani asansör yani şey alttan açılır da biz aşağı düşeriz diye bir de ondan korkarım. Ama çok asansörden çok fazla. Yani çok korkarım arkadaşlar ya. Gidelim. Burada ibimiz ve çantası. Hiç güzel olmadı. Şöyle var fermuar falan çizeyim şöyle çizgili çizgili. Evet. Evet arkadaşlar şuraya da şeyini çizdim. Evet. Şimdi Tosi miydi adı? Evet Tosi. Tosi'yi çizeceğim. Evet arkadaşlar işte benim asansörden korkma fobim bu bugünden sonra başladı. Hala da devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten asansöre ben bindim. Açıyorum arkadaşlar, bir yere gittim. Asansöre bindim. Biner binmez kalbim atar. Hızlı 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 hızlı. Sonra da Ee, korku başlıyor yani arkadaşlar. Ben o kadar çok ama o kadar çok asansörden korkuyorum ki sizlere anlatamam. Arkadaşlar Tosi'nin gövdesi hangi renkti? Arkadaşlar bir iki dakikada sizce bitmesiyle gidip bakayım. Arkadaşlar baktım mı ortası ortası yeşil, etrafı sarıydı. Şimdi hemen boyuyoruz. Evet arkadaşlar, benim asansörden korkma fobim işte size anlattığım gibi başladı. Bir de arkadaşlar böyle mukbang haline çevirdik. Yani aslında yemek falan yok ama yine de böyle bir konuşmaya devam edelim biz. Evet arkadaşlar, bir de ben bana böyle arada sırada soru soruyorsunuz. En sevdiğin yemek, en sevdiğin renk, en sevdiğin hiç sevmediğin yemek gibi şeyler soruyorsunuz. Şimdi bunların hepsini cevaplayacağım. En sevdiğim yemekle başlıyoruz. Şimdi benim arkadaşlar en sevdiğim yemek. Bunu sadece sorsak bezelye der. Çünkü hastası. <laughs> Evet arkadaşlar, düşünüyorum, düşünüyorum. Arkadaşlar o kadar çok az yemek yiyorum ki aralarından bir tanesini seçemiyorum. Bir dakika, aklıma gelmiyor ya. En sevdiğim yemek hamburger, pizza, bir de patates. Bir de makarna. <laughs> Hiç sevmediğim yemek. Pırasa. Bir de enginar. Pırasa ile enginardan nefret ediyorum. Aslında arkadaşlar ben size en sevdiğim yemekleri söyledim. Onların dışında hiçbir, hiçbir şey sevmiyorum. Bir de hamur işlerini falan. Onun dışında hiçbir şey sevmiyorum. Peynir, zeytin, kaymak. Dır. Dır. Ettir, tavuktur, köftedir. Yemem. <laughs> Arkadaşlar siz bana aldırmayın. Siz, siz yiyin arkadaşlar. Siz bana bakmayın. Zaten hiçbir şeyim yok. Kahvaltıya oturdum mu? Oturdum mu? Patates, sucuk, yumurta, azıcık patates. Sonra babam almışsa börekli poğaça falan. Simit. Bitti. Kalk. Çık. Bir de çay da. Bir de çay arkadaşlar. Çayı da çok az içerim. Pek sevmem onu da. Ama yine de severim yani. Pek sevmem ama onu da severim. <laughs> Şimdi en sevdiğim renk. Benim arkadaşlar en sevdiğim renk turuncu, sarı ve pembe. Turuncu, sarı, pembe. Turuncu, sarı, pembe. Hemen gösteriyoruz. Turuncu, sarı, pembe. İşte bu renkleri ben çok severim. Bir de beyazı da severim arkadaşlar. Beyaz da güzel bir renk. Şu anda resmini yaptım ama hiç göstermek istemiyorum.
Karakterin aynısı yine de arkadaşlar olmadı. Şu şekilde size göstermek istiyorum ama hem elimle çizip hem de elimle boyama yani olmak biraz zor oldu. Bu ne ya, bakın. Kızın ayağında bir tane ayakkabı var, bir tanesinde yok. O kadar değişik bir şey olmuş ki. Ben şöyle altını böyle böyle boyayalım. Evet, tam oldu. Arkadaşlar videom böyle on iki dakika otuz beş saniye olmuş. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma şimdi abone olup like atmayı ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın ki ilk gelen videolardan ilk senin haberin olsun. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.